Merhaba sevgili balıklar. Bugün 24 Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugünün ana konuları maddiyatla ilgili olabilir. Bazı harcama kalemlerinin gözden geçirilmesiyle ilgilenebilirsiniz gün içerisinde. Sizden daha tecrübeli kişiler bu konularda size yol gösterebilirler. Önümüzdeki günlerde özellikle eşinizin bazı fikirleri biraz daha öne çıkabilir yaşamınızda. Onları dinlerseniz sizin için daha olumlu olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 24 Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Dün Güneş Başak Burcu'na geçmişti. Bugün de Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte Başak enerjilerini daha yoğun hissetmeye başlayacağız. Merkür 10 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda olacak. Düşüncelerde ve iletişimlerde detaylara önem verme, analiz etme, eleştirel, çalışkan, somut ve pratik yaklaşımlar biraz daha öne çıkacak. Başak Burcu'ndaki enerjiler eğitim, seyahatler, iş, hizmet, üretim, ticaret ve sağlıkla ilgili kavramları önümüzdeki günlerde hayatımızda biraz daha öne çıkarabilir. Ay Koç burcunda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay Uranüs'le birleşecek ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Bu durum enerjimizi ve coşkumuzu çok yükseltebilir. Daha cesur davranabiliriz. Ancak düşüncesiz ve riskli eylemleri de ortaya çıkarabilir bu durum. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının biraz daha dikkatli, temkinli olması gerekiyor. Öğle saatlerinde Venüs Plüton'la kare açı yapacak. Venüs-Plüton kareleri özellikle ikili ilişkilerde, duygularda yoğunluk yaratabilir, baskıcı, takıntılı tavırlar ortaya çıkabilir. Bu durumu biraz kontrol etmek gerekiyor. Tabii en fazla yine öncü grup burçlar, Terazi, Oğlak, Yengeç ve Koç burçları Venüs-Plüton karesinin etkisini hissedebilirler. Gece saatlerinde Güneş ve Merkür Başak Burcu'nda kavuşacak. Bu durum zihinsel aktiviteleri arttırabilir ancak huzursuz bir yapı da verebilir. Biraz düşüncelerimizi kontrol etmemiz, sakin kalmamız zor olabilir. Akşam saatlerinde kendimizi rahatlatacak konularla ilgilenmemiz daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.